Dostlar, hemen burayı göstermek istiyorum size. Çok kısa bir zaman önce teknemiz hemen sancağımda kalan, yavaş yavaş artık sancak kıç omuzluğuma doğru kalan yerden, atçek yapılan yerden teknemizi ne yapmıştık? Suyla kavuşturmuştuk. Ve yavaş yavaş size içerikler üretmeye başladık. Hatırlarsanız teknemizin incelemesini de yaptık dostlar. Teknemiz Ruby VIP 550. Moss Yacht'ın ürettiği bir tekne bu. Şimdiye kadar oldukça keyifli zaman geçirdik kendisiyle. Şimdi yaklaşık 3 mil yol alacağız. Fener'e doğru ilerliyoruz. Hemen burası anakara.